Kuruluş Osman'ın yüz altmış sekizinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Orhan Bey ve Holofira Hatun'un düğün toyunda yaşanacak olaylar. Holofira Hatun Müslüman olacak mı? Karasi Bey Osman Bey'in safına ne zaman geçecek? Osman Bey'in yeni fetih hedefleri. Malhun Hatun kadroya dönecek mi? Kuruluş Osman'ın bu sezonu son sezon mu olacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz altmış sekizinci bölümü yirmi üç Ekim Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktı. Fakat Ankara Kahramankazan'daki Türk Uçak Sanayi Ortaklığı TUSAŞ'a yapılan saldırıdan dolayı Kuruluş Osman bir hafta ertelendi ve yeni bölüm otuz Ekim Çarşamba günü seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Kuruluş Osman'ın yüz altmış sekizinci bölümde uzun süredir merakla beklenilen Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında düğün toyu yaşanacaktır. Bu düğün toyunda da tahminlerimize göre bazı sorunlar yaşanacaktır. Muhtemelen yeni bölümde düğün toyunda Holofira Hatun zehirlenebilir ya da Komutan Lucas düğün toyuna saldırıda bulunabilir. Ayrıca Gonca Hatun şu anda Holofira Hatun'a karşı önemli hamlelerde bulunmaya hazırlanmaktadır. Çünkü yüz altmış altıncı bölümde Gonca Hatun bebeğini kaybetmişti. yüz altmış yedinci bölümde de bebeğini kaybetmenin sorumlusu olarak Holofira Hatun'u görmekteydi. Bu yüzden tahminlerimize göre Gonca Hatun Holofira Hatun'a bazı hamlelerde bulunacaktır. Fakat yakın zaman içinde Holofira Hatun ve Gonca Hatun'un aralarının tamamen düzeleceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Çoğu izleyici de Holofira Hatun'un ne zaman Müslüman olacağını oldukça merak etmektedirler. Tarihte Orhan Bey Holofira Hatun'u düğün toyundan kaçırmıştır. Ve daha sonrasında Holofira Hatun'u Kayı Obası'na götürmüştü. Ardından Holofira Hatun Müslüman olmuş ve Nilüfer Hatun adını almıştır. Ve daha sonrasında Orhan Bey Nilüfer Hatun evliliği yaşanılmıştır. Aynı senaryonun da dizide yaşanılacağını düşünmekteyiz. Fakat Holofira Hatun'un eğer ki düğün toyundan önce Müslüman olmaz ise muhtemelen düğün toyundan kısa süre içinde Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda Karasi Bey ve Osman Bey'in araları tamamen bozuldu. Her iki bey de birbirlerine karşı önemli hamlelerde bulunmaktadırlar. Çoğu izleyici Karasi Bey ve Osman Bey'in aralarının ne zaman düzeleceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde Karasi Bey ve Osman Bey'in araları tamamen düzelecektir.
Ve her iki bey de birlik olup Komutan Lukas'a önemli hamlelerde bulunacaklardır. Ayrıca kısa süre içinde Osmanlı Devleti tamamen kurulacaktır ve kadroya yeni beylikler ve yeni beyler dahil edileceklerdir. Kuruluş Osman'ın ilerleyen bölümlerinde Osman Bey büyük fetihler gerçekleştirecektir. Özellikle Osman Bey'in Bursa civarındaki bazı kaleleri fethedeceğini düşünmekteyiz. Bu sezon son sezon olması planlanmaktadır. Bu yüzden Osman Bey Bursa civarındaki önemli kaleleri ve Bizanslıların önemli yerlerini fethetmeyi başaracaktır. Kuruluş Osman'ın beşinci sezonun sonlarında Malhun Hatun karakteri gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı kadroya veda etmişti. Ve yeni bölümde Orhan Bey ile Holofira Hatun arasında düğün toyu yaşanacağından dolayı çoğu izleyici Malhun Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy gerçek hayatta hamile olduğundan dolayı verdiği bir röportajda şu anda ne Kuruluş Osman'da ne de farklı bir projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bu yüzden muhtemelen Malhun Hatun karakteri şu anda tekrardan kadroya dahil olmayacaktır. Fakat bu sezonun son sezon olacağını göz önünde bulundurursak Malhun Hatun karakteri son bir defaya mahsus sezon sonunda kadroya dahil edilebilir. Ama bu kesin bir bilgi değildir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bu sezonu son sezon olacağından dolayı bu sezon tamam bittikten sonra devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi başlayacaktır. Bu yüzden bu sezon içinde Bursa Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağı merak konusu. Bursa Fethi bu sezon içinde yaşanılmayacaktır. Tarihte Osman Bey Bursa'yı fethetmek için önemli hamlelerde bulunmuştur. Fakat Osman Bey'in hastalığından dolayı Bursa Fethi yarıda kalmıştır. Aynı senaryonun da dizide yaşanacağını düşünüyoruz. Ve Bursa Fethi bu sezon içinde yaşanmayacaktır. Kuruluş Osman tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinin ilk sezonunda Bursa'yı Orhan Bey fethedecektir. Kuruluş Osman'ın ilerleyen bölümlerinde dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için kadroya Moğollar dahil edilebilir. Moğolların dahil olmalarıyla beraber dizideki aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Ayrıca Moğolların başında da Emir Çoban karakterinin yer alacağını düşünmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda kadroya yepyeni düşman karakterler dahil edileceklerdir. Komutan Lucas karakterinin de en geç sezon ortasında öleceğini ve onun yerine kadroya yeni bir düşman karakterin dahil edileceğini düşünmekteyiz.
Kuruluş Osman'ın dördüncü sezonun sonlarında Turgut Bey karakteri kadroya veda etmişti. Çoğu izleyici Turgut Bey karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını merak etmektedirler. Turgut Bey karakterine Rüzgar Aksoy hayat vermekteydi. Tahminlerimize göre sezon ortasında ya da sezon sonlarına doğru kadroya Turgut Bey karakteri dahil edilebilir. Fakat Turgut Bey karakterine Rüzgar Aksoy'un hayat vereceğini düşünmemekteyiz. Farklı bir oyuncu Turgut Bey karakterine hayat verebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. yüz altmış sekizinci bölümde Orhan Bey ve Holofira Hatun'un arasında yaşanacak olan düğün toyundan dolayı çoğu izleyici Orhan Bey'in ne zaman çocuğunun doğacağını düşünmektedirler. Tahminlerimize göre en geç sezon sonunda Orhan Bey'in Holofira Hatun'dan bir erkek çocuğu doğacaktır. Aynı şekilde Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un da en geç sezon sonunda bir erkek çocukları doğacaktır. Bu konu hakkında ve Kuruluş Osman'ın ilerleyen bölümleri hakkında merak edilen çoğu konular hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.